Herkese iyi günler. Bugün sizlere bu güzel modeli paylaşacağım. Yurt dışı modellerini takip eden arkadaşlarım bu modele aşinalardır. Çünkü e, özellikle yurt dışında bu modelden e, kazak çalışılıyor çok fazla. İkili takım çalışılıyor. Üst ve etek tarzında. Ayrıca e, elbise de çalışan arkadaşlar var aynı şekilde. Bakın görüntüsü şu şekilde, yıldız gibi, her iki tarafta da aynı şekilde. Bu çalışmayı yaparken Alize Diva kullandım ve iki milimlik tığ ile çalıştım. Şimdi size modeli gösterirken daha farklı bir ip kullanacağım ve beş milimlik e, tığ ile çalışacağım ki ikisi arasındaki görüntünün farkını ortaya çıkartalım diye. Hemen ben de ipi daha yeni açıyorum. Şu şekilde başlangıç kısmını bir bulalım. Şöyle iyice araya sıkıştırmışlar ve bulduk. Evet. Şuradan çekelim. Şimdi e, sizlere modelleri çalışırken biliyorsunuz e, mümkün olduğu kadar detaylı anlatmaya çalışıyorum. İlmek sayılarını aynı tutacağım bilerek. Şuradaki olduğu gibi hem ikisi arasındaki farkı net görün hem de e, daha net bir çalışmamız olsun. Bu arada esnemeyen bir ip ama aynı zamanda şöyle bir görüntüsü var. Bakın çok çok hoş duruyor. Şimdi birinci sırayla başlayalım. Örgümüzün birinci sırasında yapacağımız işlem, şöyle biraz da yakınlaştıralım, daha net görün. Hemen ilk ilmeğimi şu şekilde çaprazlıyorum ve çaprazladıktan sonra başlıyorum artık saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neden bunu gösteriyorum bakın. Arası oldukça geniş, yurt dışı modellerinde de bu tarz bir çalışma yapılmış ama ben olur da bizim arkadaşlardan daha farklı bir çalışma tekniği kullanılır diye e, ince numaralı şişli olanı da gösterdim ama genelde bu şekilde oldukça geniş aralıklarda kullanıyorlar. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Bakın aradaki farka. Şöyle göstereyim. İkisi de otuz üç ilmek. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi daha geniş düşüyor doğal olarak. Hemen ilk sırayla başlayalım. otuz üç zincir çektikten hemen sonra bir tane zincir çekiyorum ve şöyle başına dolayıp şuradaki alt kısmının yanındaki zincir atlayıp onun yan tarafına geliyorum. Bir tane şöyle sık iğne çalıştırıyorum. Devam ediyorum. Araya dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç ve dört. Başına doluyorum. Bakın şurası şuraya bağlı. bir, iki, üç, dördün tepesine geliyorum. Sık iğne çalıştırıyorum. Birinci sıra yaptığımız işlem bu. Üçünü birlikte çıkıyorum. Başına doluyorum, yan tarafına geliyorum. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Tekrar üçünü bir çıkarttım. Yan yana üç tane sık iğneyi şu şekilde oturtturuyorum. Devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. Başına doladım. Şuradaki halkayı atlayıp bir, iki, üç, dört dedik. Yan yana üç tane sık iğne çalışıyoruz. bir, iki ve üç. Bakın oldukça geniş duruyor. Tekrar bir, iki, üç ve dört başına doladım. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört. Yan yana üç tane sık iğne çalışıyorum. üç sık iğnemi tamamladım. dört zincir. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir, iki, üç, dördüncünün tepesine geldim. Kilitledim. Üçünü bir çıkarttım. Üçünü bir çıkarttım. Tekrar, bu arada ipi de çok sevdim ama aynı zamanda parmağı çok dolanmıyor. Özellikle video için. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinciyi tamamlayacağız. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dörde geldim.
Birinci, devamında ikinci ve üçüncüyü tamamladık diyoruz. Evet. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geldim şuradaki alana. <clears throat> Hatta şöyle yapalım. Şuradan çevirelim. Bir zincir çektim. Evet. Başına doladım. Bakın. Burada benim bir, iki, üç tane sık iğnem yan yana duruyor. Başına doladım. Şuradaki en sondaki sık iğnenin tepesine geliyorum. bir, iki de çıkıyorum. Başına dolamadan orta kısma geliyorum. Buradan bir sık iğne alıyorum. Tekrar başına doluyorum. Hemen burada yan tarafta oluşturmuş olduğum üç tane sık iğnenin tepesine geliyorum. İkili trabzan çalıştırıyorum. bir, iki, üç ve dört. Zincirimi çektim. Buradaki alandayım. üç sık iğnenin içerisinde. Birincisine şurayı yerleştirdik. Diğer en sol taraftaki sık iğnenin tepesine ikili trabzan çalıştırıyorum. Başına dolamadan. Şu orta kısımdaki alana geliyorum. Bir sık iğne çalıştırıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar başına doladım. üç tane sık iğnem var. Bu üç sık iğnemin birincisine geliyorum. İkili trabzan çalıştırıyorum. Burayı tamamlayabilmek için bu arada şuradaki alanı pardon doğru şöyle şuradaki sık iğneyi yaptıktan sonra başına doluyoruz. Burada ikili trabzanı çalıştırıyorum. Bir an kafam karıştı gibi geldi. İkili trabzan burada. Şimdi dört zincir. bir, iki, üç ve dört. Başına doladım. Buradaki üçüncü ikili trabzanın tepesine geliyorum. İkili trabzan çalışıyorum. Başına dolamadan orta noktaya geliyorum ve kilitliyorum. Bakın şöyle bir görüntü elde edeceğiz.
Tekrar başına doladım. Sık iğnelerin sağına ve soluna ne yapıyoruz? İkili trabzan. Orta kısma da dört tane zincir çekiyoruz. Önce ikili trabzanlarım. Devamında bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sol tarafta bulunan ikili trabzanın tepesine şuraya ikili trabzan. Şu orta noktaya da başına sarmadan bir sık iğne. Tekrar başına doluyorum. Şuradaki üç tane sık iğnelerin tepesine birincisini hemen geliyorum. İkili trabzan. Araya bir, iki, üç, dört zincir, başına doladım. Diğer tarafına ikili trabzan çalıştım. Bakın burada şurada bir ve iki adet ikili trabzanım var. O yüzden şu orta noktasına geliyorum. Sık iğnemi çalıştırdım. Başına doluyorum. Buradaki noktaya geliyorum ve ikili trabzanımı çalıştıracağım. bir, iki. Buradaki noktada bakın şuraya tekrardan ne yapmam gerekiyor? Şu kenar için üç zincirle yukarıya çıkmam gerekiyor ki kenarım oluşsun. bir, iki, üç. Şimdi böylece ikinci sırasını bitirmiş olduk. Dönüyoruz. Hemen şu şekilde örgüyü yoklayacağız. O yüzden yapmam gereken hemen şuradaki noktaya bir zincir, başına dola, şuradaki alana ikili trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, diğer tarafa ikili trabzan, bir, iki de çıktım. Orta boşluğa bir sık iğne, tekrar başına doluyorum. Buradaki alana geliyorum, ikili trabzan çalıştıracağım. bir, iki de çıktım. Araya dört zincir. bir, iki, üç ve dört. Başına doladım. Geldim. Diğer tarafa ikili trabzanı çalıştırıyorum. Orta noktaya başına sarmadan sık iğne, başına doluyorum. İkili trabzanın tepesine ikili trabzan, bir, iki, üç ve dört, başına doladım. Hemen diğer ikili trabzanın tepesine ikili trabzan, başına dolamadan orta noktaya sık iğne yapıp şu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Bakın ikisinin arasında şöyle oldukça fark var. Bakın.
Şu anda biz bir ve ikinci kutucuktayız. Bir, ikinci kutucuktayız. Yani şuradayız. Şurada. Hem boyut olarak hem görüntü olarak oldukça farklı. Şöyle her ikisini de göstereyim. Bu Alize Diva ile iki milimlik tığ ile çalışılmış olan. Bu da kordon ip. Şöyle bir kordon ip ile çalışmış olduğum ve beş milimlik bir çalışmayla hazırladığımız model. Hangisini kullanmak isterseniz onu kullanacaksınız. Bu sırayı da bitirelim. Bir üst sıraya çıkışı göstereyim hemen. Artık e, ikili trabzanlarımız hep sağda ve solda. Her ikili trabzanın arasında dört tane zincir var. Orta noktaya geldiğim zaman muhakkak sık iğnemi yapıyorum ki şu orta noktayı burayla birleştireyim. Burada iki tane yan yana ikili trabzan oluşsun kendiliğinden. Ve tekrar ikili trabzan. Bakın buradaki noktadayım. bir, iki, üç ve dört. Hemen geliyorum, başına doladım. İkili trabzanımın tepesine, buraya, şuraya bir üçlü trabzan çalışacağım yükselteyim diye.